Türk dünyası tarih boyunca birçok devletin ve kültürün beşiği olmuştur. Günümüzde bağımsız olan 7 Türk devleti hem tarihsel bağlarını hem de kültürel kimliklerini bayraklarıyla simgeler. Her bir bayrak o devletin tarihine, kültürüne, coğrafyasına ve ulusal değerlerine dair önemli mesajlar taşır. Bu videoda 7 bağımsız Türk devletinin bayraklarını ve bayraklardaki sembolizmi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Türk bayrağı kırmızı zemin üzerinde beyaz bir ay ve yıldızdan oluşur. Kırmızı zemin Türk milletinin kahramanlık tarihini ve şehitlerin kanını temsil eder. Ay ve yıldız Osmanlı İmparatorluğundan miras kalan bir simgedir. Ay, İslam dünyasında kutsal kabul edilen bir sembol olup, yıldız ise Türk milletinin aydınlık geleceğini temsil eder. Azerbaycan bayrağı yatay üç şeritli bir tasarıma sahiptir. Üstte mavi, ortada kırmızı ve altta yeşil şeritler vardır. Bayrağın ortasında kırmızı şeridin üzerinde beyaz bir hilal ve 8 köşeli bir yıldız yer alır. Mavi, Azerbaycan'ın Türk kimliğini ve Türk halklarıyla olan bağını simgelerken, kırmızı bağımsızlık ve modernleşme yolunda atılan adımları ifade eder. Yeşil ise İslam kültürüne ve dini değerlere olan bağlılığı temsil eder. Bayraktaki hilal İslam'ı simgelerken 8 köşeli yıldız ise 8 Türk boyunu ifade eder. Kazakistan bayrağı mavi bir zemin üzerine altın renginde bir güneş ve onun altından geçen bir kartal figüründen oluşur. Bayrağın sol kenarında geleneksel Kazak desenleri yer alır. Gök mavisi zemin, Kazakistan halkının özgürlüğünü ve geniş bozkırlarını simgeler. Aynı zamanda barışı ifade ederken altın renkli güneş huzur ve bereketi simgeler, kanat açmış bozkır kartalı özgürlük ve bağımsızlığı simgelemektedir. Kazak deseni ise Kazak halkının geleneksel kültürünü ve milli kimliğini ifade eder. Kırgızistan bayrağının kırmızı zemini üzerinde altın renkli bir güneş ve ortasında daire şeklinde bir yurt figürü yer alır. Yurt figürü Kırgızların geleneksel göçebe çadırıdır. Kırmızı zemin Kırgız halkının cesaretini ve bağımsızlık mücadelesini simgeler. Güneş Kırgız halkının aydınlık geleceğini ve aydınlanmasını temsil eder.
Yurt figürü Kırgızların göçebe yaşam tarzını ve tarihsel geleneklerini simgeler. Ayrıca halkın birlik ve beraberliğini temsil etmektedir. Özbekistan bayrağı iki dar kırmızı şeritle ayrılmış gök mavisi, beyaz ve yeşilden oluşan yatay bir bayraktır. Üstteki gök mavisi şeridin sol tarafında beyaz bir hilal ve 3 sıra halinde 12 beyaz beş köşeli yıldız yer almaktadır. Bayraktaki mavi renk gökyüzünün ve berrak suyun simgesidir. Gök mavisi aynı zamanda Türk halklarının da rengidir. Beyaz, barışın ve iyi şansın geleneksel Özbek sembolüdür. Yeşil renk doğanın, yeni yaşamın ve iyi hasadın sembolüdür. Kırmızı ise yaşam gücünü temsil eder. Hilal imgesi yeni bir ulusun doğuşunun sembolü olmanın yanı sıra Özbek tarihi imgesiyle ve Özbek halkının geleneksel dini İslam'ın bir sembolü olması ile bağlantılıdır. Yıldızlar, maneviyat ve ilahiyatın yanı sıra Özbek tarihi geleneğine ve 12 hayvanlı takvime bir gönderme olarak kullanılmıştır. Bayraktaki 12 yıldız görsel olarak Arap alfabesiyle Allah yazısını oluşturacak şekilde düzenlenmiştir. Türkmenistan bayrağı yeşil zemin üzerine bayrağın sol tarafında kalın bir şerit olarak uzanan Türkmen halısı motifi içermektedir. Yeşil zemin İslam'ı ve doğayı simgeler. Aynı zamanda barışı ve huzuru ifade eder. Türkmen halısı Türkmen tarihini simgelemektedir. Çapraz olarak tasarlanan hilal İslamiyet'i, 5 yıldız ise Türkmen vilayetlerini simgelemektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı beyaz bir zemin üzerinde kırmızı bir hilal ve yıldızı içerir. Bayrağın üst ve alt kısımlarında yatay olarak iki kırmızı şerit yer alır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının simgelediklerine ilişkin resmi bir açıklama yoktur. Ancak bazı kaynaklara göre Ay Yıldız Türklüğü, kırmızı renk Kıbrıslı Rumlarla meydana gelen çatışmalarda dökülen Kıbrıslı Türk kanını, beyaz barışı, üstteki kırmızı şerit Türkiye'yi, alttaki kırmızı şerit Kuzey Kıbrıs'ı ve şeritlerin düz ve paralel olması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar süreceğini simgelemektedir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.